Halkımız gelsin, bu konuyla ilgili olan arkadaşlarımız, sivil toplum örgütlerimiz gelsin ve bu konuda bilgi verelim diye bugünü özellikle seçtik. Onu duyuralım burada. Halk günlerimizle ilgili salı günleri 20, 30, 40 yani o güne mahsus olarak gelenler oluyor. Biraz yoğun bir talep yok, onu söyleyeyim. Bunun da sebebi benim makam neredeyse her gün halk günü gibi. Yani makamda 7'den 70'e de herkesle her an görüşüyorum. Bu sabah 8'de başlıyor. Bazen 5, 6 yazın daha geç saatlere kadar devam ediyor. Ve halkın içinde hiç ayrılmadım. Halkın derdini, sıkıntısını yerinde de konuştuğumuz, makama gelip de konuştuğumuz her an birlikte oluyoruz. Bu sebepten dolayı da halk günlerinde işte normalde belediyenin ilan ettirdik. 18.500 kişiye dün mesaj çektirdik. Mesaj sistemimizde 18.500 kişi var. Ama halkımız maalesef işte gelen burada 50-60 kişi sizler varsınız. Biz bunları yapmaya devam edeceğiz. Ne kadar talep olursa biz burada hesap vermek, önerilerinizi almak, eleştirilerinizi almakla ilgili biz her salı burada olmaya gayret edeceğiz. Varsa bu kürsüye çıkarız. Yoksa makamda gelenlerle yine konuyu istişare ederiz. Sevgili dostlar, biz 30 Mart'tan bugüne kadar yoğun bir şekilde çalışan bir kurumuz. Ben 30 Mart'tan bugüne kadar kısa bir değerlendirme yapayım. 30 Mart oldu. 2 ay bütün tesislerimizi, makinelerimizi bakıma aldık. Dedi ki 2 ay çalışma yapmayacağız. 2 ay sadece yeni düzenimizi kurmak, bütçemizi nasıl kullanacağımızı, personelimizle nasıl bir diyalog kurup da önümüzdeki süreci yürüteceğimizle ilgili bir değerlendirmemiz olsun dedik ve 2 ay neredeyse temizliğin dışında, çöpün dışında, işte kanalizasyon, acil işlerin dışında hiçbir işle uğraşmadık gibi. Ama 2 ay sonra dedik ki artık sahaya inme vakti geldi. Yaz mevsimi, yol betonlamalarıdır, parkelerdir, yeni su hatlarıdır, yeni kanalizasyon döşemeleridir, duvarlardır, işte oyun gruplarıdır, sosyal belediyecilikle ilgili ne gerekiyorsa bu konuyla hedeflerimizi koyduğumuz şekilde de bir süreç yürüttük. Bu hedefler doğrultusunda dediğimiz gibi halkın içinde olmaya gayret ettik. Her ay bir sosyal etkinlik düzenlemekle ilgili hedef koyduk. Özellikle muhtarlarımızla birlikte mahallelerimizi gezerek her mahallede ne yapacağımızı programladık. İşte 2014 yılının sonuna kadar ne kadar beton yapacağımızı, ne kadar parke yapacağımızı, ne kadar duvar yapacağımızı, ne kadar kanal açacağımızı, ne kadar yeni yol açacağımızla ilgili önemli hedefler koyduk. Bu hedeflerimizi de bir bir gerçekleştirdik.
Ben özellikle 2,5 kilometre civarında bir yol yapmayı planlıyorduk. Şu an itibariyle bir senemiz olmadan işte 10 ay 11 ay oldu. 8-9 ay içinde yaptığımız yol betonlamaları 3600 metre arkadaşlar yol yaptık. Sadece yol yaptık. 1500 metre uzunluk olarak söylüyorum. 1,5 kilometreye yakın da duvar yaptık. Neredeyse yolun üçte birinden fazla da duvar yaptık. Arkadaşlar 12.000 metrekare parke döşedik. 12.000 yani 12 dönüm. Bunun bordürü duvarı ayrıca ayrı, yani bu parke döşediğimiz yerlerde. Çok ciddi şekilde dolgular yaptık. Yeni yol açtık. İşte en son bundan bir hafta evvel hizmete giren bizim futbol sahasına giden yolumuzun dolgusunu, duvarlarını bitirdik, parkesini döşedik. Yeniden hizmete açtık. Açılışlarını yapmadık. Arkadaşlar tabii bu yaptıklarımızın ne ile yaptığımızı siz takdir edersiniz. Yani bu kadar beton yapacaksınız, bu kadar duvar yapacaksınız, bu kadar parke yapacaksınız. Kolay iş değildir. Biz seçime giderken açık söyleyeyim, ben son 5-6 yılın rakamlarını, senesini çıkartıyorum. Seçime giderken bu kadar yatırım yapılmaz. Ama biz seçimden çıktık. Seçimden sonuçta savaş gibidir. Yani mücadele ediyorsunuz. Kısmen maddi sıkıntılarınız vardır. Ardeşen'in borcu, belediyenin borcu ile ilgili, sıkıntılarımızla ilgili genelde herkesin bilgisi var. Gizli kapaklı bir şey yok. Ben meclis üyelerimin toplantısında bunu deklare ettim. Biliniyor. Bu kadar sıkıntılarımızın olduğu yerde biz dedik ki çalışacağız dedik. Vatandaşın bizden beklentileri var. Muhtarlarımızın bizden beklentileri var. Yetmedi arkadaşlar. Biz sadece belediye hizmet eden kurum olarak değil, eğer hizmet edilecekse, varsa bir ihtiyaç, belediye bir ucundan tutacaksa Ardeşen'in sınırları dahilindeki yaylalardır, köylerimizdir. Bunlara da elimizden geldiği kadarı, imkanımızın olduğu ölçüsünde de yardım edeceğiz dedik. Ve burada muhtarlar derneklerimizin başkanları burada, muhtarlarım burada. Bir ahlaki çerçeve koyduk. Dedik ki her köyümüze 20 metreküp, 30 metreküp mücirdir, işte çakıldır verebiliriz dedik. İhtiyaç oldu su borusu verelim dedik. Camidir, okuldur, parkedir. Bir çerçeve dahilinde her köyümüze 50 metrekare caminin, okulun önünü parkesi bizden dedik belediyemizden. İlan ettik bunu. Niçin yaptık? Ya Allah'ın evidir, yardım edeceğiz. Okuldur, çocuklarımız var, yardım edeceğiz. Eğer bir ihtiyaç varsa kaymakamlıktan karşılayamayabilirler. Biz yardım edeceğiz dedik ve köylerimize de elimizden geldiği kadarıyla pozitif durup yardım etmeye çalıştık. Tabii biz bunları Arkadaşlar reklam amaçlı anlatmıyorum ama sonuçta bir yılımızı dolduruyoruz. Yaptığımız işlerin ne kadar yoğunlukta olduğunu kısaca bahsetmek için burada konu ettim ben. Tabii burada sadece arkadaşlar onu da söyleyeyim. Ben bir şeyler sunmayacağım. Sizden de istekleriniz, arzularınız, eleştirileriniz var. Ne varsa onu da duymak istiyorum. Ben sokağa indiğimde vatandaşlarıma da söylüyorum. Hatta siyasi partileri gezdiğimizde, sivil toplum örgütlerini gezdiğimizde kendilerine dediklerim şu: bizleri çağırın. Bir belediye başkanıyım. Ben herkesin belediye başkanıyım. Sizin yönetim kurulu toplantılarına beni çağırın. İzah edeyim. Yaptıklarımızı, yapamadıklarımızı, eleştirinizi alayım, önerilerinizi alayım. Bunları beraber yansıtalım. Beraber çalışalım dedim. Beraber proje yapalım dedim. Hem sivil toplum örgütlerine söyledim, hem siyasi partilerimize söyledim. Bundan sonra da gezişlerimde bunu da tekrarlayacağım. Bunu buradan da tekrar deklare edeyim. Herkesten ben şey bekliyorum. Yani bir belediye başkanı gelsin, bize eksiklikleri, fazlalıkları, ne yaptığını, yapmadığını bize anlatsın. Gelsin. Ben bu kadar rahatım arkadaşlar. Hatta şunu da söyleyeyim, ilçe danışma meclis toplantılar oluyor. Bütün siyasi partilerin. Bir belediye başkanı olarak gelip o siyasi partilerin toplantılarında Ardeşen'imizle ilgili hedeflerimizi anlatalım. Yaptıklarımızı anlatalım. Onların eleştirilerini de dinleyelim. Bu kadar rahatım arkadaşlar. Hiç kimse bunu yapmamıştır. Ama ben bir belediye başkanı olarak şurada 11 ayı dolduruyoruz. Her türlü şeye açık olduğumu burada izah ediyorum. Ama şunu söyleyeyim, zaman zaman birçok şey yapılıyor, birçok organizasyon yapılıyor, birçok eleştiri konusu konu edilen bir belediye başkanı oluyor veya bir belediye oluyor. Bunlara da ben üzülüyorum, onu da söyleyeyim, buradan da söylemiş olayım. Neden? Ya ben de bu konuyla ilgili oturup da ya başkanım sen ne yapıyorsun, ne ediyorsun, bunun ahlaki boyutu nedir, bunun düzeni nedir, neresindesin, neresinde değilsin, bunu bu şekliyle ilgili konuşmak isterim ama maalesef biz de bu konularla yoğun bir şekilde konuşulmaması beni de üzüyor. Buradan da onu söylemiş olayım. Ben önümüzdeki süreçte tabii Ardeşen'e kazandırdıklarım çok önemli şeyler var. Ben buradan tüm belediye meclis üyelerime teşekkür ediyorum. 5 tane Cumhuriyet Halk Partisi'nden arkadaşım var. 10 tane de AK Parti'den toplam 15 tane belediye meclis üyesiyle hizmet etmeye devam ediyoruz. Şu ana kadar 11 ay geçti. Bir ay izinliydik. 10 ay toplantı yaptık. Meclis toplantısı yaptık. Hep huzur içinde Ardeşen'in geleceğine dönük istişare ile kararlarımızı alıyoruz. Ve her türlü fikri önemsiyorum. Her türlü öneriyi de mutlaka değerlendiriyorum. Ben burada Ardeşen'de bu enerji eğer oluşturulduysa, bu kadar hizmetle ilgili bir noktaya gelindiyse, bu Hakan Gültekin belki en önde duruyor ama meclis üyelerimin çok ciddi katkıları vardır. Hepsinin tek tek. Ve kendilerine buradan tekrar teşekkür ediyorum. Sonuçta ilçede yapılan güzellikler sadece bir başkanla sınırlı değildir. Meclis üyelerinin katkısı vardır.
Çalışanlarımız, bürokratlarımızın katkısı vardır, halkımızın katkısı vardır. Siyasi partilerin de mutlaka bu işlerde katkıları vardır. Ben bir bütün olarak görüyorum Ardeşen'deki hizmetleri. Hem belediye eksenindeki hizmetlerin hem özel idare ve kaymakamlık eksenindeki hizmetlerin bu şekilde olduğunu düşünüyorum. Aslında Ardeşen'e kazandırdıklarımı ben buradan basın aracılığıyla daha evvel de duyurabilirdim ama tabii bazı şeyleri kazandırdığınız zaman hemen ilçeler arasında yarışa dönüştüğünden dolayı ben televizyonlara çıkıp bunları anlatamadım. Buradan da ben özellikle Ardeşen'deki basında arkadaşlarımız var. Bunları yine duyurmasını istemem. Neden? Hemen ilçeler arasında Ardeşen onu aldı, bunu aldı, biz alamıyoruz gibi zaten duyulduğunda epeyce sıkıntı oldu. Anlatamadığımız birçok husus var ama iki arkadaşımız da buralı olduğundan dolayı ben kendilerini yayınlayamayacaklarını da düşünerek söylüyorum. Ardeşen'e 5 trilyon 650 milyar lira hibe para kazandırdı. Belki Ardeşen 50 sene daha böyle bir para görmeyecekti. Şu anda kasamızda duruyor. 5 trilyon 650 milyar lira. Ha derler ya, o kodvaleri böyle bir para 50 sene daha Ardeşen görmeyecektir. Ama biz bunu Sayın Vekilimiz Nusret Bayraktar, özellikle Faruk Çelik Bakanım, ayrı dostum, geçen de buraya geldiler. Hem açılışları yaptık hem ziyaretlerde bulundular. Bu parayı kazandırdık. Bu parayla arkadaşlar neler olmayacak onu size söyleyeyim. Ardeşen'in en büyük sıkıntısı olan derin deşarjla ilgili paramız kasamızda duruyor. Belki ihaleden artan kalan parayla da başka işler de yapacağız. Yetti mi yetmedi. Benim 14 mahallemin kanalizasyonu yok. 21 mahalleden 14 mahallemin kanalizasyonu yok. Şu anda onların öncelikle Elmalık ve Siyat bölgesi dediğimiz cami ve baş mahalle tarafının şu anda projeleriyle ilgili İller Bankası ile çalışıyoruz arkadaşlar. Şu anda en önemli sıkıntılarımız olan Ardeşen'de su kesintilerinde asbestli boruların olduğu yerde Mart'ın 3'ünde 330 milyar liralık su borusu ihalesi var. İnşallah ihale bittikten sonra asbestli borularımızdan kurtaracağız. Ardeşen'deki su sıkıntılarının giderileceği bir süreç yaşayacağız. Jeneratör koymayı düşünüyoruz. Şu anda onların fiyat araştırması yapılıyor. Kuyularımızın olduğu yerde. Gençlik merkezi ile ilgili eleştiri konusudur. Herkes eleştirebilir çünkü seçimden sonra ilk yapacağımız iştir dedik. Yapamadık. Bu eleştiriyi alırım, tenkidi anlarım. Neden? Seçimden sonra adım atacağız, niçin atmıyorsunuz? Ama bir açıklaması vardır. Ha eksikliktir. Açıklamak yetmiyor. Muhakkak gerçekleşmesi lazım. İzaha da açık olan bir durumdur. Arka tarafı gösterdik. Buraya yapabilirsiniz dedik Gençlik Spor Bakanlığı'na. Maalesef dolgu alanlarında tapusunu vermeden gençlik merkezini oraya yapamazsınız dedi. Yapamayız dediler. Şu anda birkaç noktada pazarlık demeyeyim ama araştırmamız var. Üzerinden hat geçen yer var. TEDAŞ söyledik. Bu teli kaldırırsanız burayı biz satın alacağız ve Gençlik merkezini yapmak istiyoruz dedik. İnşallah bu konuyla ilgili önümüzdeki haftalarda sonlandırıp adım atacağız. Yatırım programına soktuk. Çamlıhemşin Vadisi'nde sol tarafta biz yapmayacağız. Yine doğa koruma ve milli parklara ziyaretçi merkezi, rekreasyon alanı yaptıracağız dedik. Ziyaretçi merkezi bitmek üzere. Rekreasyon alanı ile ilgili 850 milyar lira parası ayrıldı. İnşallah orayla ilgili de önümüzdeki aylarda ihalesi yapılacak, hizmete girecek. Ardeşen'in su problemiyle ilgili inşallah baharda şunu söyleyeyim, ben böyle bir vaatte bulunmadım ama belediye geldikten sonra cazibesiyle su bulmamız lazım. Bu konuda adım atmamız lazım dedik. İller Bankası ile görüştük. Askeri haritaları aldık. Köylerimize, yaylalarımızdaki kaynak suların tespitini, tabii kış olduğundan sebep araziye çıkamadık. Baharda, yazın bunlarla ilgili araştırmamız olacak. Hedef koyduk. Bir vaat değildir, onu söyleyeyim, hedeftir. 2019'da ben inşallah Ardeşen'de cazibesiyle su kazandırmak istiyorum. Başarabilir miyim? Kaynak suyu bulabilir miyim? Sahaya çıktığımızda göreceğiz. Ardeşen'in su sıkıntısı ileriki haftalarda, ileriki aylarda, yıllarda yaşanmasın diye bir su kuyusu daha açtırdık arkadaşlar. Şu anda su kuyusu açıldı. Motorları ve iç mekanik tesisleri içine yerleştirilmektedir şu anda. İnşallah 1-2 hafta içinde, 10 gün içinde su akıtabilir miyiz? 10 gün içinde onu şebekemize ilave edeceğiz. Neden? Şu anda yetiyor ama 6 kuyumuzda motorlarımız hiç durmadan çalışıyor. Zaman zaman motorların yanmasına sebebiyet veriyor. Dedik ki bir kuyu da yapalım, yedeğimiz olsun ve bu motorlarımız erken erken yanmasın diye. Bir kuyu açmak arkadaşlar kolay değil, 100 milyarın üzerinde bir kuyu. Ama biz bunları da yapmamız lazım. Su, kanalizasyon, altyapı bizim için önceliktir. Ben 1-2 sene altyapı ile ilgili yoğunlaşacağım. Yeni yollarımız, yeni andezit, yeni parkeler ve yeni trotuarlar ve caddelerle ilgili çalışmalarımızı burada sizi daha fazla meşgul etmeyeyim. Ben özellikle son günlerdeki bir eleştiri konusudur diye cevap verme anlamında değil ama halkımızı biraz daha doğru bilgilendirelim diye bizim özellikle Mayıs ayının ikisinde 10. ayda 1. ayın 23'ünde 27 Mayıs'ta 25 Haziran'da arkadaşlar dere ile ilgili aldığımız izinlerin, DSİ ve özel idareden aldığım izinlerin şeyleri burada. Bunu basın mensubu arkadaşlarıma fotokopilerini verebilirim arkadaşlar. Şu güne kadar vermedik. Neden? DSİ'den alınan izinlerin, özel idareden alınan izinlerin Böyle olup orta medya verip de işte aha benim iznim var demek çok ahlakı değil. Hiçbir ilçenin yapmadığı şeyi Ardeşen Belediyesi'nin yapma uygun değildir diye biz bunu basınımıza vermedik. Ama isteyen meclis üyelerime, isteyen bürokrat arkadaşlarıma dedim ki izinlerimiz burada. Derdi olan bu konuyla ilgili gelip bu bilgiyi bizden alabilir dedik. Ha bunu ben bazılarını muhatap almak için değil arkadaşlar. Ama yaptığımız işin hani ahlaki yönü, izin boyutuyla ilgili sadece bir ön bilgi için söyledim. Şunu da söyleyeyim, Ardeşen'de ben belediye olarak belki zaman zaman Ardeşen halkı için, Ardeşen Belediyesi için belki de kanunsuz işler de yapacağımız zamanlar olabilir. Bir misal söyleyeyim, yine çok fazla büyütülmesin, yine medyada yer almasın. Ardeşen'de Mümtaz Bey döneminde bir çay bahçesi kazandırıldı. Ben kendilerine teşekkür ediyorum. Bir risk aldılar. Normalde dolgu imar planımız olmadığından dolayı çay bahçemizin kanunen ruhsatı yok arkadaşlar. Belediye çay bahçesidir. Ama takdir edersiniz ki Ardeşen'in en güzel yerlerinden bir tanesidir. Nefes alma yeridir. Ailelerimizin, gençlerimizin yazın özellikle gece 12'ye kadar oturacak yer bulamazsınız. Kanuni midir? Değildir. Ama Ardeşen Belediyesi her gün, her gün demeyeyim, her hafta, her 15 günde bir karayollarına bize evrak gelir. Burayı ne yapıyorsunuz? Yıkmıyor musunuz? Kim işletiyor? Diyoruz ki Ardeşen Belediyesi işletiyor. Biz işletiyoruz. Biz işletiyoruz değil de kiraya verdik desek ikinci gün gelir kendileri yıkarlar. Ben ikincisini düşünüyorum bak. Kanunen dolgu imar planı olmadığından dolayı ikincisine de izin vermezler. Kendim de yapmayacağım. İstanbul'da bir belediye projesini yaptırdım. Onlar bir yardım doğrultusunda, kardeşlik projesi doğrultusunda bize yapacaklar. Kanuni midir? Değildir. Ama yapacağım. Neden? Ya talep var, istek var. Ardeşen herkes sosyal alanlar, sosyal çevreler, nefes alacağımız kafeteryalar, şunu herkes bunu konuşuyor. Bak betonu kimse konuşmuyor, parkeyi konuşmuyor. Kadınlarımız sosyal alanlar nerededir diyor. Çocuklarımız oyun alanlarımız nerede diyor. Bunları konuşuyor. Ha bunları hepsini ben kanuna uyduracağım desem arkadaşlar kanuna uyduramam. Ama Ardeşen'in ihtiyacı olan malzemedir. İhtiyacı olan her türlü donatılardır. Her şeyi ben kanuna uyduracağım desem şu 5 sene sonra yapmak istediklerimin %50'sini hizmet edemeden buradan ayrılıp giderim. Ben buradan ayrılıp giderken kanunsuz belki işler yaptım ama Ardeşen halkı için ve Ardeşen Belediyesi için yaptım diyeceğim. Ha yarın yargılanacağız. Belki diyecekler ki ya sen kanunsuz halk için iş yaptın ama senin şuradan cezan var. Halk için hani derler ya asarlarsa da assınlar. Yani çok da önemli değil benim için. Hesabını verirken de biz bunu çocuklarımız için, kadınlarımız için ve halkımız için yaptık diyebilirim. En büyük hedefim odur. O da buradan deklare etmiş olayım. Beni dinlediniz. Kullanmakla ilgili meclis üyelerine, bürokratlarına, çalışanlarına hedef koyduk ve bu hedefi gerçekleştirmeye çalışıyorum. Ben sözü daha fazla uzatmıyorum. Sizlerin soruları, önerileri, yorumları, eleştirileri olabilir. Onları dinlemek istiyorum. Tekrar teşekkür ediyorum.